Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle beraber belediye binası 11'de hibrit saldırısı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hem eğitici hem öğretici hem de eğlenceli bir video olacak arkadaşlar. Tane tane anlatacağım. Çok kolay bir şekilde üçleyeceğiz. Ya insanlar genelde tazı balona baktığı gibi bakıyor arkadaşlar. Hibrite de biraz karamsar gözle bakıyor ama emin olun çok kolay bir şekilde üçleyeceğiz. Hatta ben de şu anda hiçbir şekilde elimi ısıtmadan, orduya alışmadan takır takır üçleyeceğim. Sizler de göreceksiniz. Sadece dediklerimi tane tane yapın ve dinleyin arkadaşlar. Bir saldırıda yapamazsanız kesinlikle üzülmeyin. Devamını ettirin arkadaşlar. Mutlaka üçlük atmaya başlayacaksınız. Bana güvenin. Evet, öncelikle şöyle bir bakalım ordumuz ne durumda. Bu arada araştırma alanımız boş arkadaşlar. Araştırma alanımızı, yani laboratuvarımızı araştırma alanı diyorum. Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Buraya geliyorum. Buradan şifacım son derece düşük seviyede. Bunu hemen çekicimle kafasına vurdum şifacının. Allah güzel. Güzel abi, şifacıyı maxlamış olduk. Çok rahat bir şekilde. Şimdi bebek ejderi bassak mantıklı ama benim büyülerim de çok kötü durumda abi. Dondurmam, işte efendime söyleyeyim iyileştirmem vesaire vesaire. Ya ben bunlara da çekiciden kafasına vurmak istiyorum. O yüzden bir tane de büyü çekici alıyorum. Bunu da buradan kaptım abi. Hemen geliyorum laboratuvarıma yapıştıracağım. Ama iyileştirmeye mi yapsam dondurmaya mı, onunla çok kararsızım. Abi iyileştirmeye yapmak istiyorum. Çünkü iyileştirmem yani gerçekten geride arkadaşlar. 5. seviyede. İyileştirme bu hibrit saldırısında bize sıkıntı çıkartabilecek bir büyü. Tekrar o yüzden bastım. Abi iyileştirmem öyle bir gerideymiş ki bir daha basmam gerekiyor. Neyse ki bastık, sıkıntı yok. Tamam. İyi ki de onu basmışız yani, kısacası bunu <laughs> söylemeye çalışıyorum sizlere. Buradan neyi bassam diye bakıyorum. Valla kara iksirimiz doldu taştı arkadaşlar. O yüzden ben 4 gün şu buz golemini bir gönderelim diyorum. Çünkü bu tarz saldırılarda buz golemi de iş yapıyor arkadaşlar. Ordumuza buz golemini de ekleyebilirsiniz. Şuradan süper duvar kırıcıyı atacağım abi. Zaten kara iksirimiz dediğim gibi bol arkadaşlar. Geldim. Normal şeyleri yapabilirsiniz. Süper duvar kırıcı şart değil dostlarım. Normal duvar kırıcıyla da yapabilirsiniz ama süper duvar kırıcı varken yani ona hiçbir şekilde lüzum yok. Şuradan hızlandırmamızı açalım. Şuradan normal duvar kırıcılarımızı silelim arkadaşlar. Ve şöyle hemen yeşil taşımı basayım, hiç gerek yok abi. Madem videodayız takır takır basalım. Dediğim gibi tane tane anlatacağım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Ben şöyle güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar son derece güzel bir köy buldum. Yukarıdan kraliçe yürüyüşüyle başlamak istiyorum ama gerçekten biraz risk alacağım yani <laughs> yalan yok. Çünkü Cehennem Kulesi, efendime söyleyeyim bir sürü XY var orada. Cehennem Kulesi bir de teklide arkadaşlar. Kraliçe çok sıkıntı. Bir de Klan Kalesi'nden asker çıktı mı bayağı sıkıntı yaşayacağız. Olsun, dediğim gibi sıkıntı yok abi. Şuradan kraliçemizi atalım.
Bir tane şöyle mayın dedektörü atıyorum. Artık bunun adını mayın dedektörü koydum arkadaşlar. Bebek ejderimiz biraz seri eriyecek o bölgede bu arada. Olsun, sıkıntı çıkartacak hali yok ya. Şuradan bir süper duvar kırıcı. Evet. Şurayı temizle, bir barbar kralımızı atalım abi şuradan. Kraliçemiz tam içeri girsin. Bu arada kraliçe zaten içeri girirmiş. Barbar'ı içeri soksak bile olurmuş ama gerek yok abi. Barbar her türlü yürümesine devam etsin. Sıkıntı yok. Haydi kraliçe bak sakın. Sakın onu yapma. Bir daha sağ adım ata... Arkadaşlar ufak bir sıkıntıyla şu an tam olarak karşı karşıyayız. Ama ben şöyle söyleyeyim size, yani toparlanmayacak hiçbir şey yoktur bu hayatta. Görürsünüz birazdan her şeyi çok güzel bir şekilde toparlayacağız. <laughs> İnşallah toparlarız. Evet. Tabii aksilikler çıkabilir arkadaşlar kraliçe yürüyüşünde. O yüzden çok dert etmeyin. Yani nereden toparlasam kârdır kafasında olun. Çok sağlam temizlik yapamadık açıkçası işin doğrusu. Ama çok da Allah. Elektro ne vurdum be. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Aman kraliçemizin özelliği gitmesin arkadaşlar. Neyse ki elektro indi. Orada hava savunması artık bizi görecek değil mi? Maalesef abi, maalesef. İşte korktuğum başıma geldi diyebilirim. Kraliçeye bir öfke attım. Kraliçe çıldırsın abi. Çıldır. Şuradan artık uçan kışlamı attım arkadaşlar. Çünkü koridor çok güzel bir şekilde istediğim şekilde daraldı. Ve beklemedeyim. Allah, kraliçe hala oyunda bu arada. Abi ben madencilerimi gönderiyorum. Hemen arkadan binicilerimi gönderdim. Hemen arkasından koruyucumu yolladım abi. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar büyüleri kaçırmamaya dikkat edin. Şurada bir iyileştirme patlatıyorum. Orada bayağı kalabalığız çünkü. Bu arada gözüm de kraliçe de hiç durmuyor. Cehennem kulesi falan vesaire kilitlenirse derken burada koruyucumun özelliğine bastım abi ben de. Şu anda ordum yoğun bir şekilde ilerlemeye devam ederken kraliçem tekli cehennem kulesi kapıldığı anda hemen yapıştırdım abi. Şurada bir iyileştirme daha patlatacağım. Müthiş ilerliyoruz. Ordumda var ya neredeyse kayıp yok ya. Şurada bir dondurma daha patlattım. Kraliçemin özelliğini bile kullanmadım arkadaşlar. Şuradan diğer domuz binicilerimi de oyuna dahil ederek coşturuyorum ya. Her şeyin canı neredeyse full abi şu an. Gerçekten müthiş bir saldırı yaptık arkadaşlar. Bir tane de öfke büyüm arttı. 4 dörtlük saldırı nedir? Tam olarak şu an onu görüyorsunuz gerçekten de. Kraliçeyi yürütemeyebilirsiniz. Her türlü aksilik çıkabilir arkadaşlar. Clash of Clans bir strateji oyunudur. Hatanızın neresinden dönerseniz kârdır. Toparlamaya çalışın. Örnek verecek olursam oradan duvar atıcı attım, kıramadım. Hemen şuradan sokmaya çalıştım kraliçemi. Bu yüzden nereden toparlasam kârdır diye düşünmeye çalışın. Şimdi farklı bir düzen daha bulup arkadaşlar oraya da saldırmak istiyorum. Güzel savunmaları full artı full bir belediye binası 11 daha buldum arkadaşlar. Sadece duvarları geride biraz, zaten duvarlarla işimiz yok arkadaşlar. Madenciler alttan giriyor, domuz binicileri üstten çıkıyor. O yüzden buraya saldırmak istiyorum. Zaten hep belediye binası 12 falan geldi arkadaşlar. Bu köy gayet uygundur. Abi şuradan kraliçemi atıyorum hemen. Buradan da barbar kralımı attım. Şuradan herkes kraliçeye fokus olmuşken de şeyi gönderdim. Bebek ejderimi gönderdim. Hemen bir duvar kırıcı atıyorum arkadaşlar şu bölgeden. Kraliçenin içeri sokulması <laughs> önemli biliyorsunuz. Az önce ufak tefek bir aksaklık oldu ama çözülemeyecek şeyler değil.
Sıkıntı yok. Bu arada gözüm kraliçede abi. Çünkü rakip kraliçeyle şu an temas haline giriyoruz. Gerek yoktu. Olsun. Risk almak istemedim abi. Ben gönderdim. Bu arada kraliçe sola doğru gidersin umarım. Yoksa büyük kavga çıkar. Gider gider. Sola doğru gider. Bizi kırmaz o tatlı şey seni. Şuradan bir tane balon attım arkadaşlar. Gözüm hala kraliçede. Çünkü iki tane X-ray biliyorsunuz biraz sinirlerimizi bozar derken bir tane de orada Tesla çıkınca bizim kraliçe artık ne yapsam ne yapsam dedi. Bir tane öfkeyi patlattı. Kraliçe artık içeri doğru gir. Bak benim sinirlerimi bozma. Şurada kartal topu var, X-ray var. Gidiyorsun orada Tesla'yı öldürmeye çalışıyorsun. Güzel güzel. Tamam, iş yaptık. Sinirlenmeye gerek yok. Kraliçemiz hala hanım hanımcık mütevazi bir şekilde yürümeye devam ediyor. Temizliğimizi gerçekten iyi yapıyoruz bu arada ya. Kraliçeyi yürütmek bir sanat işidir arkadaşlar. Bakın bak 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 bak. Şu an var ya şeyim olsa neydi onun adı? Bu arada saldırıya başlayalım. Cehennem Kulesi kraliçeye kilitlendi. Şuradan başlıyorum abi saldırıya ben artık. Şuradan bir tane madenci atayım. Top vurmasın şeyimize. Ya o kraliçeyi orada hiç edeceksiniz değil mi? Gitsin özelliğini kullansın tamam ya. Yemin ediyorum lanet ettim. Bu nedir ya? Güzel güzel. Devam ediyoruz hala şu an saldırıya. Artık ben buradan şöyle madencilerimi gönderdim abi. Binicilerimi gönderdim abi. Koruyucumu gönderdim. Müthiş. Kraliçeyi kaybettik arkadaşlar. Kraliçe hakkın rahmetine kavuştu. Şurada özelliğimize bastım. Çıldırdı yine bizim ağlı onlar. Şurada bir öfke patlatalım. Oradan biraz hızlı çıkın. Hadi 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 let's go. Şurada bir iyileştirme patlatıyorum hemen. Biniciler cidden çıldırdı bu arada. Şu an öyle bir içeriği nüfus ediyorlar ki bu arada diğer tarafta da toplanmış olduk. İyileştirme büyüm kısacası neredeyse tekrardan diğer orduya da etki etmiş oldu arkadaşlar. Mükemmel bir saldırı daha görüyorum. Klan kalemden çıkan domuz biniciler de şu an orduya eşlik ediyor. Fazla bir şey kalmadı. Ordum biraz sola doğru dağıldı ama tekrardan toparlanıp içeriği yok edecektir her türlü. Şurada bir de bomba çıktı. İyileştirmeye yetişebilir miyiz dedik ama çok tatlı bir şekilde yetiştirdik arkadaşlar. Bir de büyücü varmış zaten. Çoklu vurduğu için arkadaşlar bizim için sıkıntı biliyorsunuz. O yüzden bir an önce iyileştirmeyi de gönderdim. Takır takır kütür kütür temizlemeye devam ediyorlar. Vallahi gene güzel bir üçlük attı. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere gerçekten iyileştirme büyünü kaçırma, koruyucunun özelliğini mantıklı bir şekilde kullan. Ya binici madenci de gerçekten inanılmaz kolay ya üçlük atmak. İnanılmaz kolay. Bana güvenin. Siz de deneyin, mutlaka olacaktır. Şurada yapansın, bir savaş daha atalım, sonra videomuzu kapatalım. Ne muhteşem bir düzen buldum arkadaşlar ama burada risk biraz daha fazla çünkü kraliçeyi soldan atıp tam merkeze doğru sokmaya çalışacağım. Gerçekten sıkıntılı ama inşallah başarılı oluruz. Şöyle şansımı hızlıca denemek istiyorum. Barbar Kralı şuradan attım. Bebek ejderi de buradan attım arkadaşlar. Bir tane şöyle güdümlü testi için bir de şöyle duvar kırıcı attım. Hemen ardından şifacılarımı serbest bir şekilde gönderiyorum. Haydi kraliçem be, haydi kraliçem. Esir ortalığı şöyle bir duvar kırıcı daha attım arkadaşlar. Oraya 2-3 tane madenci mi göndersem? Bebe ejderim gitti ya. Şuraya atayım arkadaşlar 2 tane madenci de. Yani o altın madeni inmeyecek değil mi? Daha fazla tamam risk alamam yani. O yüzden göndermedim. İnşallah içeri doğru girer. En azından rakibin kraliçesiyle münakaşa haline girse bile olur dedim. Ancak Orada ki okçu kulesine ilerledi. İnşallah içeri girersin be kraliçem. Girer misin? Büyücü kulesi için girdi. İnşallah okçu kraliçe için, okçu kulesi için çıkmaz arkadaşlar. Güzel güzel. İlerlemeye devam ediyoruz. Kartal topu iniyor. Bu arada öfke lazım. Bir tane kraliçeyi tam zamanında gönderdim. Kartal topu da indikten sonra zaten bizi arkadaşlar inanın ki burada pek sıkıntıya sokacak bir şey yok. Şuradan hemen saldırıya başlamak için şuraya uçan kışlamı gönderiyorum. Abi neredeyse XY'yi, kartal topu, bütün ağır savunmalar hemen hemen inmeye başladı. Cehennem kulesi orada bize kilitlendi. Şöyle hemen donduruyorum. Tam zamanlamayı yakalamak lazım arkadaşlar o bölgede. Ve şu anda yakaladım. Abi ben şuradan saldırıma başlamak istiyorum artık. Artık kraliçemi kilitlenebilir arkadaşlar. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Çünkü kraliçemin özelliği duruyor. Şuradan koruyucumu gönderdim. Allah, orada var ya resmen binicilerimiz eriyordu. Tam zamanında gönderdim. Koruyucum da çok arkada kaldı. Koruyucu yetiş. Allah, dev bombalar ardı ardına patlıyor abi, ne oluyor? Şurada bir tane daha, Allah gene patladı. Abi bu savaş saldırı sıkıntısı size söyleyeyim. Şöyle koruyucumun özelliğine bastım. İyileştirmenin içinde bastım ama çok fazla hasar almaya başladık. Daha fazla risk atamazdım arkadaşlar. Şurada bir öfke patlatalım. Daha da hızlı çıldırın. Güzel güzel. Üçlük geldi, tamam. Bir an dedim ki ne oluyor abi? Cidden bir an endişe ettim arkadaşlar. Çünkü ardı ardına rem bombalar patladı. Bu işte biraz dev bombayı erken bulmak sıkıntı arkadaşlar. Bu arada kraliçemizi kaybetmişiz. Nerede kaybettik pek anlamadım ama bu saatten sonra pek bir önemi yok. Çünkü gırla ordumuz var abi. Büyücüsünden tut madencisine, efendime söyleyeyim binicisine gerçekten çok sayılı ordumuz var. Abi bu arada biniciler eridi ha, size söyleyeyim. Çoklu vuran tabi birim orada büyücü kulesi kaldı arkadaşlar. O bize bir tık sıkıntı yarattı ama bu saatten sonra eminim koruyucu bile çok rahat bir şekilde temizleyecektir. Ayrıca madencilerin de öyle canı kolay kolay erimez arkadaşlar yani. 29 saniyemiz, 28 saniyemiz kaldı. Evet, iyileştirme büyümü falan vesaire çok fazla doğru kullanamadım işin açıkçası arkadaşlar bu saldırıda. Ancak yine de rahat bir şekilde üçlük geldi görmüş olduğunuz üzere. Yani çok kolay bir saldırı. Gerçekten defalarca deneyin arkadaşlar. Klandaki arkadaşlarınızla bol bol mücadele atın. 3 yıldız alamamanızın bana kalırsa gerçekten imkanı yok. Sadece pratiğe ihtiyacınızın olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar videom sizler için yararlı geldiyse eğer ve eğlendiyseniz lütfen like atıp bana destek olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha da çok mutlu olurum. Artık bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.